Bizim bu bölgemizde genellikle erkek pancar, köy göçüren, hardal,
Sirken, horoz ibiği, küsküt.
Özellikle küsküt başımızın belası.
Klasik pancarda ot mücadelemiz çok oluyordu. Sirkenle, horoz ibiğinle, eşek maruluyla, erkek pancarla. Şimdi CONVISO sisteminde öyle bir olay yok. Gayet güzel şu anda.
CONVISO sisteminin bize vermiş olduğu ilaçla her sorunumuzu giderdik. Çok da memnunuz.
CONVISO öncesinde mücadelemiz ilaçlama. Bir ilaçlama, iki ilaçlama, üç de ilaçladığım oluyordu.
Klasik tohumda küsküt ilacı ayrı kullandık. Köy göçüren ilacı ayrı kullandık. Bizim buralarda domuz pıtırağı diyorlar. Pıtrak ilacını ayrı bir kullandık.
CONVISO bizi bu sıkıntılardan kurtardı. Yani en başta 1-0 öne geçirdi ve çok rahat bir şekilde dar yapraklı, geniş yapraklı otlara, küsküte ve erkek pancarı bir ilaçla çözüm bulmuş olduk. O da bizim için büyük bir artı, büyük bir başarı.
Yani başka ne isteyek Conviso'dan?
Özellikle küskütte olan tarlalar için CONVISO Smart bir harika.
CONVISO ilacını bu otların iki yapraklı olduğu dönem, çıkışların başladığı anda dekara 50 gram doz olmak şartıyla çift uygulama yaptık. İlkinden 10 gün sonra ikinci uygulama.
Biz şimdi burada ilaçlama yaparken toprak çok kuruydu. İlaçlamayı yaptık. Toprak da kuru olduğu için
sulamamızı yaptık. İşi riske bırakmadık. Kullanacak arkadaşların da bu konuda hassas olmasını öneriyoruz. Çünkü bu bize başarıyı getirdi.